Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır. Umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Beni soracak olursanız hamdolsun iyiyim. Güzel bir kahve yorumu. Akşama özel abonelerimi güzel bir yorumla sizlerle beraberim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz derken genel bakımlara da, özel danışmanlıklara da gösterdiğiniz ilgi için hepinize birer birer teşekkür ederim. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Can dostlarım, bireysel danışmanlıklarda da, özel danışmanlıklarda da özellikle sizin niyetinize niyetlendiğimizi, buradan farkı sadece size özel olduğudur. Ayrıca sizin özel sorularınıza cevap verilmektedir. Her daim orada da burada da niyetiniz niyetimdir. Zamansız zamana niyetlendiğim bakımlarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Bireysel danışmanlıklar için 0538 312 18 77 bu numaradan WhatsApp'tan yazarak danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Ben niyetinizi niyetim bildim derken sizlerle harf seçmek istiyorum. Hadi bakalım harf arayalım. İlk harfim Edirne'nin E'si. İkinci harfim Diyarbakır'ın D'si. Bursa'nın B'si. G ya da yumuşak G. I, I ve J harfi. Adana'nın A'sı. Samsun, Şanlıurfa. Yani S ya da Ş. Son harfim S, Trabzon'un T'si diyorum. Hadi bakalım sen de hem niyetlerini hem dileklerini hem de kaç harfle uyumlandığını bana da söyle. Bana niyetlerini yazan, dileklerini söyleyen gönül dostlarımın tümünün hakkında hayırlısı olsun. Gördüğün gibi ben niyetimi niyetim bildim, dileğini dileğim bildim. Sana özel olsun diye şöyle de bir fincanını gösterdim. Can dostum, böyle kambur durmuş bir kişi, Sanki sıkıntıları var. Sıkıntılardan kamburu çıkmış bir kişi. Bu kişiyle bir tartışman, bir bağrışman, sıkıntılı bir süreç yaşanmış, yaşanmadıysa da yaşanacak. Ama moralini bozacak bir olay diyebilirim. Yaşadıysan böyle bir olay yorumlara sabitle. Yaşamadıysan da böyle bir olay yaşayabilirsin. Ama ben bu olayın peşi sıra haneye bir ay doğacak. Çünkü çok güzel bir hilal var can dostum. Çok güzel bir hilal çıkmış. Bu da haneye ay doğacağını gösteriyor. Bu haneye ayın doğması, haneye huzurun, bereketin gelmesi. Bir kadın var. Bu kadın sen de olabilirsin. Senle de ilgili bir kadın olabilir. Burada asıl olan bu kadının duaları bu olaya çok mu çok yardımcı olacak. Yani diyebilirim ki rahatlama yaşayacaksın. Ama bu kadın kimse, bu kadının haneden sıkıntıyı, huzursuzluğu alacağını ve hanede huzur, bolluk, bereket gelirse bu insan bu kadın yüzünden geleceğini bilmelisin. Eğer dua eden kişi sensen, bayansan, bu olaya devam et, yani duaya devam et diyebilirim. Şöyle baktığımda yoldan gelecek bir misafirin de var. Ama sanki sana sürpriz yapıyor. Yani öncelikle uzun zamandır görüşmediğim biri. Gelmesiyle mutlu da olacağım bir kişi. Ama sanki böyle gelişini haber vermeyecek. Sanki sana sürpriz yapacak. Yani geliyorum, geleceğim, şu gün bugün hiçbir haberi gelmeyecek, kendisi gelecek. Ama gerçekten onu çok özlediğini fark edeceksin. Canım, bir arkadaşın var. Sanki o kişiden uzak Uzak duruyorsun. Sanki böyle yaklaşmak mı istemiyorsun? Çekiniyor musun? Korkuyor musun? Bu arkadaşının temizliğinden emin olmayabilirsin. Ne bileyim, kedisi köpeği vardır, korkuyorsundur. Hayvan korkun vardır. Ya da eşiyle ilgili bir problem var. Aslında yanına gidemiyorsun. Yani evine gidemiyorsun bu kişinin. Ama bu arkadaşınla dışarıdan, bu kişiyle dışarıda da olsa görüşmelisin. Çünkü bu kişinin senin yardımına ihtiyacı var. Belki bunu buradan hani dışarıdan hissetmiyorsun ama bariz olarak sana ihtiyacı var. Yani zaten sen ona yardım edeceksin. Etmek de istiyorsun. Hani öğrendiğin zaman da edeceksin ama sanki ondan uzak durmana bir sebep var. Yani bir neden var ve sen geri planda kalıyorsun. Maddi olarak az da olsa rahatlayacaksın. Maddiyatının toparlanması için sana yardımcı olacak kişiler var. Biraz daha gayretli, biraz daha çaba göstermeyi başarırsan hayatının kalanını huzurlu ve mutlu geçireceksin can dostum. Hayatına girecek birisi var ama burada değil. Yani bulunduğun yerde değil. Ya bulunduğun işte değil, ya bulunduğun semtte, ya bulunduğun şehirde. Ama asıl olan bulunduğun yerde olmadı. Bu kişiyle tanışacaksın. Ama net olan şu ki kalbin boşsa beklemediğin bir anda aşık olabilirsin. Eğer kalbin boşsa, niyetinde yeni bir aşk, niyetinde yeni bir sevda varsa beklemediğin bir anda aşık olabilirsin diyor benim telvelerim. Bazı şeyleri göz önüne sermen, hissettirmen değil, göstermen gerekiyor. Yani duruşun önemli, kararlılığın çok önemli. Kendini göstermelisin, ispatlamalısın. Hani kendinden hissetsin, kendinden anlasın değil de gözüne batırmalısın. Sen Aslında çok hoşgörülü bir insansın ama karşındaki sorunun farkında olmayabilir ya da sorunla çok ilgilenmeyebilir. Ama sen sorunu ona ait olduğunu söylemek istediklerini ve kendisinin bazı şeyleri çözmesi gerektiğini göstermen lazım. Takdir göstermen, saygı göstermen ona bu durumdan kurtarmıyor. Öncelikle bunu bilmelisin. Yani saygı gösterme demiyorum ama bu şekilde devam edersen isteğine ulaşman mümkün olmayacak ya da çok zor alacak diyorum. Çünkü bu kişi bir şeylerin farkında değil ya da öyle davranıyor. Yani sen susma. Saygı gösterebilirsin ama istediğin şeye ulaşmak istiyorsan bu kişinin kendine ait sorunu olduğunu, kendisi çözmesi gerektiğini ve bunu da açık ve net bir dille kendisine ifade etmekten çekinmemelisin. Heyecanlısın. Sanki etrafına, sen kendi etrafına böyle duvarlar örmüşsün. Sanki görüşmek, konuşmak, kendini belki de korumak istiyorsun. Ama böyle duvarlarla kendini ördüğünü, kendini koruduğunu ama çok heyecanlısın, heyecan yaptığını, panik yaptığını görüyorum. Fakat bu şekilde korunamazsın. Bu şekilde olacak olanlardan kendini geri planda tutamazsın. Özellikle bu duvarları, çevrelenen duvarları yıkmalısın. Yaşadığın paniğe, heyecana engel olamazsan da bu duvarları ortadan kaldırmalısın. Çünkü ancak o zaman önüne bir takım fırsatların çıktığını ve bu fırsatları kullandıktan sonra rahatladığını görüyorum. Yani duvarların yıkılmasına izin vermelisin. Kendini korumasız hissetme, kendini ortada kalmış hissetme. Sen kendi kendine yetebilirsin. Yani en azından güçlü ayakta durmayı bilmelisin.
Sarsıldığın şeyler var. Sarsılmışsın ve özgürlüğünü bir türlü toparlayamıyorsun. Ama özgürlüğünü, yani eski özgüvenini sana verecek olaylar var. Kurtuluş var, mutluluk var ve kurtuluş, mutluluk bu üzerindeki duvarları yıktıktan ve ilk şoku üzerinden attıktan sonra ortaya çıkacak. Dikkatli olman gereken konular var. İsteklerin var. İsteklerin olmadığı için de etrafındaki bazı kişilere doğru aksi tesir, yani etki ettiğini, istemeden de olsa sinirlendiğini görüyorum. Ama dikkatli olmalısın. Günahsız, hani kimseyle alakası olmayan acıları, sıkıntıları başkalarının üzerine yükleme. Buna dikkat et bir. İkinci dikkat etmen gereken konuysa sana kıskançlık ile yaklaşan kişiler olacak. Dikkat et, kıskandığı için sana iftira atmaya çalışması da söz konusu olabilir. Eğer çalışıyorsan bu söylediklerimi çalıştığın yerle alakalı olarak düşünüp dikkat edebilirsin. Ama çalışmıyorsan da seni gene de kıskananlar olduğunu, iftira atmaya çalışanlar olduğunu bilmelisin. Seni meşgul edecek şeyler var. Canını sıkacak şeyler var. Geri adım atma. Direnç göster. Bu insanların canını sıktığı zaman bunlarla pes etmen onların yüzünü güldürecek. Bunlarla savaşmayı bilmelisin. Atak bir şekilde hamleni yapmalı, hep ileri gitmelisin. Öncelikle bil ki bu süreçten kaçarsan, kaçtığın bu süreçte kararlılığını gösteremezsin. Mantıklı düşünüp o şekilde ilerlemen gerekiyor. Ama bil ki üstünlük senden yana olacak. Sorunun var. Sorununun çözümü için sabırlı olmalı, sabırlı davranmalısın. Bil ki Şu an bulunduğun durumda, şu anki davranışlarında sana destek olan insanlar varsa desteğini çekebilir, yalnız kalabilirsin. Sana sevip saygı gösterenler insanlar varsa yüklenmenden dolayı yorulmuşlar, yalnız kalabilirsin. Yani var olan problemlerini paylaşma demiyorum ama insanlardan acısını çıkarma. Sen kendini belki anlaşılmıyor, seni kimse anlamıyor görüyorsun ama her yönüyle de anlaşıldığından emin olmalısın. Evet, beni anlamıyorlar ya da yanlış anlıyorlar düşüncesi senin kendini yanlış yollara sürükleyebilir. Yaşadığın baskılar var, hayattan çektiğin sıkıntılar var ve bunlar da senin keyif almanı engelliyor. Hayatındaki dengeyi bulmalısın. İnşallah da her şey yoluna girecek can dostum. Sabırlı olmalısın, yaratıcı olmalısın ve her türlü harekete geçerek ayakta dimdik olduğunu kendine, karşındakilere göstermelisin. Aslında yenilikler var ama çok iyi yenilikleri karşılayamadığın için bu durum pek de iç açıcı çıkmamış. Yani geri planda kalmış. Çünkü sen yeni durumlara, bazı yeni kişilere ayak uydurmakta zorlandığın ya da zorlanacağın bir süreç gözüküyor. Olayları bir türlü toparlayamıyorsun. Kendini de iyi hissetmiyorsun. Maddiyata da oldukça odaklanan gönül dostlarım var. Yani biraz duygusal yönden, biraz da maddiyattan karma karışık duygular, yoğun duygular, kafa karışıklığı ağır basmış. Ve bazı durumlara anladığında kafanda oldukça netleşecek. Özellikle bazı şeylerin bilincinde olduğunu görüyorum. Önünde az olan, çok seyrek gelen imkanları kaçırmamaya çalışmalısın. Yani önünde az da olsa imkanın ara sıra da olsa olumlu yönde bir değişim olduğunda bunu kaçırmamalısın. Çünkü zaten hayatında belirsizlik var.
Zaten senin kendi kendinle içsel çatışman var. İşte bu dönemde zaten yorgunsun, korkuları, yansımaları, ruhsal zorluklarını eklemek bile istemiyorum ki işte bu yüzden terslikler hayatına bulanıklık getiriyor. Ve sen maalesef ki mutluluğa odaklanamıyor, yanılıyorsun. Bu dönemi sen kendin toparlaman gerektiğini ve özellikle ilk önce içsel dengeni kazanman, yeniden sağlaman ve bunun için de iyi bir fırsat olacağını bilmen gerekiyor. Kendini yakından tanımalısın. İçsel dünyanı aydınlatmalısın. Ve bu dönemi çok mu çok iyi kullanmalısın diyor benim telvelerim. Söylediklerime dikkat ettiğinde, söylediklerimi hayatına geçirdiğinde olmayacak hiçbir şey görmüyorum. Özellikle ya başarılı ya da servet sahibi bir kişinin sana el uzatması var. Yani bu ya makam mevkim sahibi bir kişi ya da başarılı ya da servet parası bol olan bir kişinin desteği var. Sana güveniyor çünkü yaptıklarını yapacaklarını biliyor. Kararlarına destek verecek. Özellikle o kişi sayesinde hayatının para yani maddiyat iş dönemi değiştiğinde pek çok alanında da değişiklik yaşayabilirsin. At görüyorum, at murattır. Bekarsan bir evliliğe, işsizsen bir işe ya da evli ama mutsuzsan mutluluğa, ayrıca ev, araba, mal gibi bir zenginliğe işaret etmektedir. Hakkında hayırlısı olsun, her şeyin en iyisi senin olsun. Yeniden tekrardan dediğimiz süreç gece bakımın olsun. 23'te yayındayız. Kaçırmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.